Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Yine bir pazar günü. Saat beş buçuk. Yine bit pazarındayız. Bu videomuzda arkadaşlar bit pazarında yüz T L ile ne kadar şey alabiliriz onu deneyeceğiz. Ve bu videoda sadece tablet, telefon değil, hoşumuza giden güzel şeylerden de alacağız. Yani herhangi bir şey. Mesela antika bir şeyler olabilir, saat türü vesaire. O tür şeyler alacağız arkadaşlar. Bu gitar ne kadardı abi? yüz yirmi. Bu gitar da yüz yirmi liraymış arkadaşlar. Pahalı ya yüz yirmi lira gitara. Buradan kırk elli liraya marka gitar aldım biliyorum. Yani ona değmez yüz yirmi T L. Boks eldiveni. Yalnız bu zamanlarda bunlar alınmaz ya. Korona var. Malum. Bisikletin markası güzel yalnız. Korona. Koronalı bisiklet.
on beş aşağı olmaz.
Şöyle bir geçelim. Bugün hiç kırık tablete denk gelemedim ya. Kırık tablet olur, telefon olur, hiç yok bugün. Saat daha erken ama bakalım. Önümüze ne çıkacağı da belli olmuyor. Bit pazarı böyle bir şey işte. Her geldiğimde bu tür bir lamba alıyorum ama evde iki tane oldu bundan. Bu sefer almayacağım. Aa, Monopoly'nin şeyi, para atma makinesi. Çalışıyor mudur acaba? Para saçıyor benim bildiğim de. Çalışır mı acaba ya? Bu ne kadar abi? Neyse çok da önemli değil ya. O Monopoly'nin para saçma makinesiydi arkadaşlar. Çalışıp çalışmadığına güvenemediğim için hiç sormadım ya. Gerek de yok zaten.
Saat şu an tam sıfır beş otuz yedi arkadaşlar. Daha tezgahtarlar da yeni yeni geliyor. Şimdilik pek bir şey bulamadım, bakalım. Şöyle değişik güzel şeyler bulursam alırım. Üst taraf boş daha, kimse gelmemiş. Biraz daha gezelim. Şöyle aslında güzel bir vantilatör iş görebilir bizim atölyede ama çalışıp çalışmadığı belli olmadığı için bir şey alamıyorum ya. Vantilatörün çünkü herhangi bir tamiri de olmuyor. İçinde tek bir motor. Şöyle yürüyelim, var mı bir şey? Köpeğe bak. Yılların köpeği pazarın. Pazarda büyüdü o köpek. Şurada da her hafta toplayan biri var da getirmiş mi acaba? Aa, torun çekici. Torun çekici bile var. Bu adama bir soracağım ya, kırık tablet falan var mı diye. Oo, dumbbell'lar falan. Kırık tablet falan getirmedin mi abi? Kırık tablet tablet. Yok mu lan? Arkadaşlar bir önceki tezgahta şöyle şeyler buldum. Şu Go Smart'ın ses topu. Sonra birkaç tane kırık telefon. J beş hard disk, bir de Vestel Venus. Bunları aldım. Bu elimdekilerin hepsine yirmi T L verdim. Bakalım atölyeye gidince belki değerlendirebiliriz. Şu Samsung'un anakartı bana lazım olur ileride. Videolarda görürsünüz zaten. Şimdi tezgahlara bakmaya devam ediyoruz. Bakalım buralarda bir şeyler var mı?
Burada da değişik kitaplar var. Bunlar Kur'an-ı Kerim mi acaba, eski Osmanlı kitapları mı acaba? Değişik değişik şeyler var.
Beş daha vereceğim. Beş daha vereceğim. Beş. Tamam beş verdim.
Tamam. خذ منه خمسة ثانية يلا. هلا جيت انا بتقلي دق لك انا. تمام يلا بابا.
Burada da işimize yarar bir şey yok. Bakalım. Daha şu orta kısımlar tam dolmadı ya. Buralarda dolunca gelir bakarım oralara da. Bugün akşama kadar burada olacağım ya. Videonun başlığını büyük ihtimalle bit pazarında yüz T L ile bir gün geçirmek koyabilirim. Değişik bir konsept olacak. Bakalım. Gayet güzel bisiklet mesela. Bit pazarında pazarlık devam ediyor. Kırık bir şey abi. Neymiş? Ne onlar? Bakalım arkasına. Diğerine de bakalım. Ekran yok ki üstünde.
Evet.
İki tane kırık telefona yüz lira mı diyor? Ekranları yok üstünde. Akşama doğru onların da fiyatları düşer zaten. Kimse almaz çünkü o fiyat.
Olayım hadi ben işim var.
Küçük çocuk bisikletleri de geldi. Şöyle bir tezgahta daha boks eldiveni buldum arkadaşlar. Bu daha güzel duruyor. Bunları aslında odaya süs amaçlı alabilirim yani. Kullanacağımdan değil ama. Ne kadar acaba bunlar? Abi bunlar ne kadar? Kadir abi.
Onlar bırak otuz lira sana.
Vallahi bunlar ne ki abi otuz lira? otuz lira mı dedin? Vallahi.
Sana otuz ha, o bağlı.
Tamam. Tamam abi bakalım. otuz lira pahalı ya. Gerek yok.
Oo boks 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 eldiven kaç lira? Öldürdüm beni fiyatından belli.
elli lira ya. Spor yapmayı sevenler için bisiklet bile var.
Gezmeye devam edelim. Şimdi bu tezgahtan şöyle bir navigasyon aldım arkadaşlar. Pioneer marka çalışıyor. Pioneer yazıyor ama büyük ihtimalle Çin malıdır, yani çakma mal. Bunu da beş T L'ye aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Alışverişe devam. Bugün buradayız. Tablete seksen lira diyor arkadaşlar. Bunu da alacağım. Akşam evde videosunu çekerim.